Batı Trakya Türkleri için bugün özel bir gündü. 29 Ocak Milli Direniş Günü'ydü. Lozan Anlaşması'na rağmen Batı Trakya'daki Türkleri yok sayan Yunanistan'a karşı mücadelenin ilk adımları 33 yıl önce bugün atılmıştı. O gün Türklerin lideri Doktor Sadık Ahmet'ti. Aradan geçen yıllarda mücadele sürdü ama Yunanistan'da hala Türk varlığını yok sayan politikalara devam ediliyor.
Gümülcine, İskeçe, Dede Ağaç. Yunanistan'da Türklerin en yoğun yaşadığı şehirler. 1923 yılında Batı Trakya'da nüfusun %67'si Türktü. Atina, Lozan'dan doğan hakları görmezden gelerek Türk nüfusu sindirmeye çalıştı.
87'de Londra'ya gittiğimde ilk defa Azınlık Hakları Koruma Merkezi'ne ben 5-6 sayfalık bir metin veriyorum. Batı Trakya Türkleri var ve bunlara haksızlık yapılıyor.
Yunanistan'a göre Batı Trakya'da Türk yoktu. Bu yüzden dernek ve vakıflarda Türk kelimesini kullanmak yasaklandı. 4 Kasım 1987'de Batı Trakya Türk Öğretmenler Birliği ve Gümülcine Türk Gençler Birliği için kapatma kararı alındı. Batı Trakya Türkleri bu kararı ancak 1988 yılının Ocak ayında duyabildi. Karar Türk toplumunu harekete geçirdi. Türk azınlığa yön veren isimse Doktor Sadık Ahmet'ti. Sadık Ahmet çok geçmeden Türk azınlığın haklarını savunduğu için 30 ay hapis cezası alacaktı. Batı Trakya Türkleri 29 Ocak 1988'de barışçıl bir yürüyüş için Gümülcine'de toplandı. Yunanistan'ın Batı Trakya'da Türk olmadığı iddiasına karşılık Türkler biz buradayız diyordu. Polis yürüyüşe engel olmak için barikatlar kurdu. Batı Trakya Türkleri polis şiddetine maruz kaldı. Türklere ait işyerlerine saldırılar düzenlendi. Saldırılarda bağımsız milletvekili Ahmet Faikoğlu dahil çok sayıda kişi yaralandı. 29 Ocak artık Batı Trakya Türklerinin milli direniş günüydü.
Yunanlı'nın politikası 70 yıl sonra çok açık bir şekilde söyleyebiliriz ki iflas etmiştir. Batı Trakya'yı Türklerden arındıramayacak, Batı Trakya'da Türk varlığını silemeyecek ve Batı Trakya'da, Balkanlarda ezan sesi dinmeyecektir.
Yunanistan hala Batı Trakya Türklerinin Lozan Anlaşması'ndan doğan haklarını yok sayıyor. Azınlık okulları kapatılıyor. Seçilmiş müftüler yetki gaspı davalarıyla yıpratılıyor. Tüm bu baskılara rağmen Türk azınlığın hak mücadelesi 33 yıldır devam ediyor.